Thierry Mugler Alien güçlü bir karaktere sahip kadınsı bir parfümdür. Alien ile Thierry Mugler olağanüstü, ışıltılı ve çok gizemli bir parfüm yarattı. Lüks, güzellik ve bolluk havasıyla uzaylı güneş tanrıçasına bir övgü. Üç farklı yönü olan bir iksir. Alien, parfümünü sulu, tatlı bir mandalina notasıyla açar ve Yasemin sambacının berrak, çiçeksi bir kalp notası ile tamamlanır. Sonunda, kaşmeran ile karakterize edilen odunsu notalar hakimdir. Sıcak beyaz kehribar, bu parfüm için klasik ama çok özel bir temel oluşturur. Uzak bir gezegenden gelen bir parfüm, çok eşsiz, güçlü ve sıcaklık dolu. İnce kokulu yağların yüksek konsantrasyonu, kullanıcısına etkileyici, lüks ve ışıltılı bir görünüm kazandırır. Thierry Mugler'ın tüm parfümleri gibi, Alien'de olağanüstü, çok asil bir şişede sunulur. Mutlak bir başyapıt ve harika bir koleksiyon parçası. Tasarımcı Thierry Mugler sizi sıra dışı olana inanmaya davet ediyor. Uzaylı parfümü için iddiası şudur: onların gözleriyle buluştuktan sonra eskisi gibi olmayacağız. Bu çok özel parfümü mükemmel bir şekilde akort eden mistik sözler. Temel notlar: Yasemin Sambaş Kaşmir Ahşap Ambra. Alien'ın dünyadaki en şehvetli kokulardan biri olması ve mükemmel kadınlığı temsil etmesi boşuna değil. Parlayan bir çiçek gibi, aroması duyuları canlandırıyor ve titretiyor. Zamanımızın en başarılı parfümeri Dominique Ropien'den Thierry Mugler Alien. Thierry Mugler's Alien parfümü, 2005 yılında günümüzün en çok aranan parfümcülerinden biri tarafından yaratıldı. Dominique Ropion, Grasse'de okudu. Aşırılıkları sever ve her zaman yeni bir şeyler arar. Bu onu en yenilikçi ve cüretkar parfümcülerden biri yapıyor. Givenchy, Ysatis Iris, Very Irresistible, Lancome, Tresor Love, Yves Saint Laurent, Thierry Mugler, Innocent, Alien serisi, Burberry ve diğer birçok önemli marka için başarılı parfümler yarattı. Her gün birçok kişi yıldız parfümcünün işini koklaşa da adı çok az biliniyor. Ama, koku endüstrisinde, Dominique Ropion sahnenin yıldızı.